Selam. Bugün Fenerbahçe Marina'dayız. Sevgili tekneciğim Pause'a doğru ilerliyoruz. Pontonun ilerisine doğru daha çok gezi sınıfı diye adlandırdığımız, böyle yemeye, içmeye, eğlenmeye çıktığımız hem de spor yaptığımız, yelken yaptığımız teknelere ulaşıyoruz. Burada ben yaşıyorum. <laughs> Evet, e, dört ay oldu evimi kapadım. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Benim son dört aydaki yuvam, <laughs> en kıymetlim tekneme de gelmiş olduk. Ben genelde burada çok fazla vakit geçirdiğim için tekneyi baştan kara e, konumlandırıyorum. Çünkü işte havuzlukta oturduğumuz zaman daha denize yakın e, bir konumumuz oluyor. İzmit Körfezi'nde Değirmendere e, adlı semtte e, bin dokuz yüz doksan dört yılında dünyaya geldim. Dünyaya geldiğim ev e, Körfez'e bakıyordu ve babamın küçük bir ahşap teknesi vardı. Onunla balığa çıkardık. Ve o zamanlar çocuk haklı böyle bir şeyleri, bir aracı kendiniz kullanmak istiyorsunuz. Babanızı görüyorsunuz, araba kullanıyor, özeniyorsunuz falan. Bunu kullanabileceğim tek şey muhtemelen e, Optimist dediğimiz o küçük e, yelkenli teknelerdi. Onlar böyle mantar gibi denizin üstünde gezdikçe, özellikle Gölcük donanmasından ya da İzmit Yelken Kulübü'nden çıktıklarında ben çok özenerek bakıp e, hep böyle iç geçiriyordum. Sonrasında e, İzmit Yelken Kulübü'ne başladım. İlk yelken eğitimimi orada aldım. İlk bin dokuz yüz elli model Fransız yapımı bir e, pirat aldım, yelkenli tekne aldım. Küçük, e, böyle dört yetmiş dediğimiz sınıftan. Onunla e, Bodrum'da e, böyle başlayıp ardından yavaş yavaş büyüte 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 e, şu anda bu teknede artık yaşar, gezer hale geldik. Yelkende tabii ki takip etmeniz gereken bir rota var ama doğanın size sunduğu imkanların yüzde yüzünden faydalandığınız başka bir spor bence yok. Çünkü e, rüzgar sizin e, pusulanız, e, deniz sizin taşıyıcınız, e, su sizin hayatınızın kaynağı. O yüzden e, bence çok özel ve hatta da zaten ilk en ilkel sporlardan da biri. O zaman buyurun efendim.
E, bu tekneyi getirirken Korfu Adası'nda bir hütüt kuşunun tekneme konup e, benimle beraber bir gün boyunca e, seyahat etmesi benim için çok anlamlı. Çünkü ben konservatuarı e, Aristofanes'in e, Kuşlar oyunundan Hütüt kuşu karakteriyle kazandım. E, o yüzden hem yelken hem mesleğim benim için çok e, büyük dönüm noktalarım. Ve ikisini bir arada böyle gördüğümde çok duygulanmıştım. Ya çünkü hayatımda ilk defa gördüm hütüt kuşunu. Hatta e, o oyunu e, o zaman işte o tiradı çalışırken hütüt kuşu diye bir şeyin varlığından bile habersizdim. Çünkü mitolojide de çok fazla kuşlar, şeyler var. Benim için onunla karşılaşmak, aa hütüt kuşu mu, oha ben seni oynadım ya falan diye ve Aristofanes biliyorsunuz o İyon Denizi'nin hikayelerini e, Antik Yunan'ın yazarı olduğu için İyon Denizi'nin hikayelerini yazıyor ve ben İyon Denizi'nde bir hütüt kuşuyla denizin ortasında kara bile görmüyorken teknemde misafir edip onu benimle yaklaşık böyle yedi sekiz saat seyahat etti. Yani muhtemelen dinlendi teknede ve gerçekten çok özel ve çok güzel bir andı. Fenerbahçe Marina, burası Paus. Tamamız.
Böyle geldi değil mi abi?
Yelkenle çıkış yaparken her zaman için öncelikle rüzgar altını çözüyoruz. Bakın yukarıda bir okumuz var. Eğer ki rüzgarın nereden geldiğini anlamıyorsak yukarıdaki oka bakıp nereden geldiğini anlayabiliriz. Evet. Bunun basit bir tekniğini merak ediyorsanız sağ yanak, sol yanak ve burun. <laughs> Yelken ekipmanlarımızı seçerken benim tercihim genelde e, tuza dayanıklılık, suya ve havaya dayanıklılık oluyor. Ama bununla beraber esneklik, e, terleme, hava alma gibi e, özellikleri olması gerekiyor. Teknede ayakkabı kullanımı bence çok önemlidir. O yüzden ekipman işin yüzde yüzü. Bu bilgileri verirken tamamen kendi tecrübem, işte teknemde geçirdiğim vakit kadar e, söyleyebilirim. Yelkencilikte eğitim asla bitmiyor ve gerçekten tavsiye olarak kesinlikle çok iyi yelken okullarından, çok iyi yelken hocalarından eğitim almasını öneririm herkesin. Denizcilikte rota bitmez. Dünya çok büyük. Dünyayı gez gez bitmez. Ama şöyle bir şey var ki Türkiye'deki koyları bitirmeye ömür yetmez. <laughs> Biz gerçekten çok şanslıyız. Benim bu rotalarda tecrübelerim Adriyatik, İyon Denizi, İtalya'da Sardunya, Ve Ege Denizi, Ege Adaları oldu. Ülkemizde o kadar güzel ve birbirine o kadar yakın inanılmaz farklı coğrafyalar var ki yani Hisarönü'nden mi başlayalım yoksa işte Gökova Körfezi'nden mi ya da Göcek'ten mi ya da daha aşağıda Kaş, Kekova e, oralara mı gidelim ya da işte Ayvalık, Cunda, Bozcaada, Çanakkale, e, Edremit Körfezi'nden mi bahsedelim? Saymakla e, ve gezmekle bitmez. Kesinlikle favorim Gökova Körfezi ve İngiliz Limanı'dır. E, ben Bodrum Masalı'nda oynarken e, çok yakındı tabii. Çökertme'ye, Akyaka'ya, e, Benci'ye e, fazlasıyla giderdim. O yüzden benim için çok özel alanlardır orası. Ben bütün yaz e, çalıştım. Neredeyse haftanın beş altı günü her gün setim vardı. E, işte vakit buldukça arkadaşlarımla e, adalara e, gittik. Yani adalarda Madame Marta, e, Kalpazankaya, Çam Limanı, e, Ayayorgi, e, Ayazma bir sürü koya sahibiz ve gerçekten İstanbul'un e, adalardaki yelkenciliği, tekneciliği şahane. İnsanlar hani kendilerini illa bu işi Ege'de yapmalıyız gibi düşünmesinler. Gerçekten e, bir gün misafirim olsunlar, adalar turu yapalım. <laughs> İlkokul defterlerime bile hep yelkenli tekne çizmişim yani. Evet. O yüzden e, benim için çok özel bir şey. E, çocukluk hayalim. E, bu sene e, sahip oldum. Gerçekten bilmiyorum ama e, insan ilişkilerim bile değişti. E, denizin üstünde uyanıp işe gittiğinizde daha başka bir insan oluyorsunuz. Ve gerçekten çok mutluyum yani. İlk hedefim kesinlikle Atlantik geçmek. İlerleyen dönemlerde belki bir dünya turu neden olmasın. Orada Pasifikler, Hint okyanusları, Kızıldenizler, bir sürü şey var tabii yani. <laughs> Şu an bu tekneyle, bu donanımla dünya turuna çıkabiliyorum. Hatta bundan çok daha küçük, çok daha donanımı düşük teknelerle e, çok fazla insan dünya turunda. E, galiba daha önce söyledim ama e, bana en büyük öğretisi hayallerimizi kesinlikle ertelemememiz gerektiği.